Merhabalar, bugün avokado çorbası yapacağız. Neden kimse avokado çorbası yapmamış ki? Neden kim, hiçbir tarif bulamadım? Bir iki tariften başka avokado çorbası tarifi bulamadım diye düşünüyordum. Ben de yapmaya karar verdim. Bir havuç, zencefil, bir soğan, limon, bir avokado ve iki diş sarımsakla beraber e, avokado çorbası yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz bunlar. E, çok fazla malzeme yok çünkü küçük bir miktar denemek istedim. E, çünkü bu bir deneme. E, bu videoyu çekme amacım avokado çorbasının lezzetini hep beraber deneyelim ve deneyimlerimi size aktarayım. Yapacağımız tek şey e, soğanları kavurmak, her yemekte olduğu gibi sarımsaklarla beraber. Bir tavada az bir yağla, zeytinyağıyla yaptım. Ondan sonra havuçları rendeledim. Zencefil, sadece bir parça zencefil içine koyarak e, daha sonra avokadoları suyla beraber bir blenderdan geçirdim. Bir bardağa boşalttım, suyla beraber blenderdan geçirdiğim avokadoları. Başka bir tencereye alıp hepsini buluşturuyorum şimdi. Yoğunluğu sağlayabilmek için bir kaşık un koydum içine. Altını açıyoruz ocağın, kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Fokur diyor. Yağ üstü için yağ eritiyoruz. Ee, kırmızı biberli bir yağ yapıyorum her çorbaya olduğu gibi. Çorbanın sonuna gelirken bu çorbayı tatmış bir insan olarak şunu söylemek istiyorum ki neden çorba yapmadıklarını anladım. Çünkü gerçekten tadı çok çok acı. Şu bir gerçek ki bazı besinler pişirilmemeli. Avokado bunlardan biri. Fikrimi sorarsanız bunun çorbası asla olmaz. Soğuk bir şekilde blenderdan içine bütün malzemeleri koyup geçirilebilir. Ama sıcak olmaz. Afiyet olsun.